Yeniden merhaba sevgili dostlar. Yeni bir programla karşınızdayız. Cemalettin Taşcı ile birlikte Türkiye'nin hikayesini anlatmaya devam ediyoruz. yetmişli yıllara gelmedik daha. altmış sekize geliyoruz. altmış sekiz olaylarını bu sefer ele alalım istiyoruz. Dünyada altmış sekiz neydi? Türkiye'de ne oldu? Klasik olarak bizim hafızamızda kalan Paris'te gençler eylem yaptılar. altmış sekiz ruhu orada ortaya çıktı. Türkiye'de onlardan esinlenerek bu işlere kalkıştı şeklinde. Bakalım Türkiye'de bu işler nasıl oldu ve dünyayla mukayesesini ele aldığımızda ne göreceğiz?
Şimdi altmış sekizin sloganlar arasında benim en sevdiğim de gerçekçi ol imkansızı iste sloganıydı. Evet, yani Fransa'da gençler, iyi yetişmiş gençler, iyi ailelerin çocukları sisteme bir başkaldırı hareketi başlattılar. Ağırlıklı olarak üniversite öğrencileri olmak üzere. Ve bu insanlık tarihi açısından bakıldığında birçok açıdan bir ilk. Yani <laughs> ebeveynler çocuklarının kendilerinden habersiz böyle yaramazlıklar yapmasına filan alışık olsa, olabilirler ama bu münferit ol-, olduğu durumda, yani böyle hepsinin bir araya gelip sisteme, yani ebeveynlerin kurduğu sisteme böyle baş kaldırması benim bildiğim kadarıyla ilk oluyor. Yani böyle insanlık tarihinde birçok başkaldırı var ama bu başkaldırılarda işte tırnak içinde sınıfsal diyebileceğimiz faktörler tayin ediciyken ilk defa nesil tayin edici oluyor ve
Bir kuşak çatışması gibi adeta diyorsun.
evet, bir nesil baş kaldırıyor yani. Ve baş kaldırdığı şey ne?
Evet, evet.
İşte geçen programda demeye çalıştığım gibi Soğuk Savaş adı altında meşrulaştırılmaya ve sürdürülmeye çalışılan manasız bir sistem var. Bu sistemin yarattığı baskıya bir reaksiyon olarak okudum ben altmış sekizi tekrar aklım ermeye başladıktan sonra. Birincisi şunu söyleyeyim, yani altmış sekiz benim açımdan son derece saygıdeğer, ufuk açıcı bir harekettir. Yani bu çok sempati duyduğum bir hareket altmış sekiz. Bunun arkasına yatan esas mesele de ortada bir soğuk savaş var. Soğuk savaşın taraflarının ikisine de aslında mesafeli olan, yani şunu dünyada Sovyet bloku dışında en güçlü komünist partilerden, sosyalist hareketlerden bir tanesine sahip olan Fransa ve Komünist Parti, Sosyalist Parti altmış sekiz hareketine karşı pozisyon alıyorlar yani.
Bir itiraz var, evet.
altmış sekiz hareketi böyle şeye bağlamaya çalışacağım sonra bizdeki hareketlere.
Evet.
Bizde böyle sol hareketin bir şeyi olarak algılandı. Bizde öyle oldu hiç.
Evet.
Yani bizde öyle olmuş olması altmış sekizin özünün de öyle olduğu manasına gelmiyor. altmış sekiz Fransa'daki hareket kısa süre içinde zaten bir zamandır böyle filizlenmekte idi olan talepleri vesaireleri falan falan gündeme getirdi ve dünyanın dört bir yanında işte cinsel özgürlükten kadın eşitliğine, birey olma, bireysel özgürlüklerden işte savaş karşıtlığına kadar geniş bir yelpazede yeni neslin taleplerini gündeme taşıyan, onları biçimlendiren aynı zamanda da yani bu vesileyle o gençler biçimlendiler. Çünkü yani eğlenceli bir hayat, maceralı, eğlenceli, işte renkli bir hayat gördüler ve herkes buna eklemlendi. Yani sonradan daha alt sınıfların çocukları da bunlara eklemlendi. İşte muazzam şeyi hatırlamıyorum. Woodstock o tarihlerde miydi? Şimdi hatırlamıyorum ama yani böyle muazzam müzikli, şenlikli ve büyük ölçüde de işte cinsellik konusundaki tabuların imha edildiği şenlikler halinde dalga dalga bütün dünyaya yayıldı.
Peki.
Hareketin savaş karşıtlığı motivasyonu ağırlıklı olarak Vietnam Savaşı üzerinden yürüdü ve buradan yola çıkarak bir Amerikan karşıtlığı, dolayısıyla işte bir Rus yanlılığı vesaire gibi bir takım akıl yürütmeler dediğim gibi, demin söylediğim gibi yanlış yani. Sonuçta bütün bu insanlığın üzerine giydirilmiş olan manasız baskıcı sistemin, yani daha doğrusu baskıcılığını o soğuk savaş korkusuyla karşılıklı iki tarafın ürettiği tedişle meşrulaştıran, sürdürülebilir kılmaya çalışan sistemin tamamına itiraz. Yani başka türlü bir dünya mümkün.
Sloganıyla başladı. Aslında Türkiye'de de öyleydi ama solun tekelinde kalmış olması biraz da o dönemki e, sistemin e, bunu o şekilde paketleyip sunmuş olmasından kaynaklanıyor. Öyle göstermesinden, tariflemesinden.
Yani eğer öyleyse ben yanılıyorum. Ama benim bildiğim kadarıyla olay Türkiye'de şöyle gelişti. Yani geçen programda sözünü ettiğim türden bir Amerikan düşmanlığı Türkiye'de yayılınca bunu sosyalistliğe tahvil etmeye çalışan tabii olarak, yani bu Soğuk Savaş'ın parametreleri içinde düşünüyor olduğu için Amerikan düşmanı isen Sovyet yanlısın, dolayısıyla sosyalistsin dikotomisi içinde düşünüyor olan birileri Amerikan düşmanlığını sosyalist harekete bir ham madde yapmak istediler. Bu karşı tarafta bu sefer Amerikan yanlılığını, yani Amerikan düşmanı olmayı hala sürdürüyor oldukları halde ama Amerikan menfaatlerini müdafaa edecek bir takım hareketleri tetikledi. Devlet orada bu hareketlerin yanında yer aldı. Yani çünkü hani devlet politikası icabı NATO ile falan falan itişip kakışmaya cesareti olmadığı için
Evet, bastırmaya çalıştı, şey yaptı.
o dönemde
Türkiye'de sol hareketin içerisinde şu hep söylenir. Özellikle ellili yıllarda ikili bloka geçtikten sonra Türkiye'deki komünist hareketin ya da sol hareketin içerisinden Rusya değil genellikle A B D çıkar. Onlar kurdurmuştur, onlar arkadan yönetmiştir diye bir itiraf olarak pek çok anıda da yer alır, bir değerlendirmede de yer alır. Rus boyutu sonradan bir miktar işin içerisine girdi. <laughs> Ama esas itibaren itibariyle sol hareketin arkasında da Batı'nın olduğu pek çok kere söylenmiştir.
Yani şimdi geçen programda konuştum. Bu Amerika'ya çok akıl vehmetmek yanlış bir şey <laughs> benim bakış açımdan. Amerika Türkiye'deki olayları manipüle etmek için bir takım işler yapmış mıdır? Yapmıştır. Bunlar tam kendisinden beklenenin tersi bir takım şeyler olarak olmuş mudur?
Doğru, doğru.
Olmuştur. Ama beni ilgilendiriyor olan tarafı işin bu aktörlerin yapıp ettikleri değil. Toplumsal olarak Türkiye'de daha önce defalarca konuştuk. Türkiye'de baskın olan Rus korkusuydu. Rus korkusu yüzünden bir antikomünizm vardı. Yani <laughs> Türkiye'de insanlar komünizmin ne olduğunu anlayıp da komünizme itiraz ediyor değillerdi. Komünizm Rusların malı olduğu için antikomünist idiler. Amerika'ya düşman olunduğunda bu sefer Rus düşmanlığını dengeleyecek bir şey olarak ortaya çıktığında dolayısıyla Türkiye'de sosyalist fikirlerin yayılması için de elverişli bir zemin oluştu. Rus korkusu geçmişte kalmıştı. Amerika korkusu ve nefreti günceldi. Dolayısıyla da bu toplumdaki duygu itibariyle bakıldığında iş şimdi şuraya gelmişti. Yeni yetişen bir delikanlı olarak benim açımdan eğer Amerika mı Rusya mı diye bir tercih zarureti çıksa Rusya'yı tercih etmek çok korkulacak bir şey ya da karşı çıkılacak bir şey değildi. Amerika karşıtlığına kıyasla Rus karşıtlığı daha zayıflamış idi yani. Şimdi bu toplumda oluşmuş olan bu havayı kim nasıl kullanmaya çalışmıştır vesaireler filan falan, yurt dışından birileri nasıl kullanmaya çalışmıştır onları bilemem. Yani onların teferruatlı bir şeyini de çıkaramayız diye düşünüyorum yani envanterini.
Evet. Evet.
Ama şunu biliyoruz yani sonuçta Türkiye'nin ordusu da o dönemde ikiye bölünmüştü. Bölünmeye başlamıştı artık. Yani bir tarafta Kemalizmle sosyalizmi evlendirerek bir sol Kemalist fraksiyon ortaya çıkmıştı. Öteki tarafta da NATO'cular vardı. NATO'cu generaller vardı. Ve bu NATO'cu generaller daha güçlü idiler. Nereden biliyoruz? Daha ileride işte yetmişlerin başında o NATO'cu generallere karşı darbe yapma zarureti hasıl olacaktı yani sol Kemalist blokta. Yani onlar daha zayıf, daha güçsüz idiler.
Evet. dokuz Martçıları demeye çalışıyorsun yani.
Evet. Dolayısıyla şimdi ordu bu Amerikan düşmanlığına paralel olarak gelişmiş olan, gençlikte gelişiyor olan NATO düşmanlığı, NATO karşıtlığı vesaireyi filan falan da dengeleyebilmek için muhtemelen aslında işte sonradan irticacı olarak etiketlenecek. Zaten hani ortaya çıktı da evet yani ilk defa ilk defa o kadar ağırlıklı olarak Türkiye'de otuz bir Mart vakasından sonra ilk defa bir toplumsal harekette İslami unsurlar NATO karşıtı hareketlere karşı yapılan gösterilerde ortaya çıktı yani.
Bir tane.
Kanlı pazarlarda vesaire de ortaya çıktı. Ve bunu benim zannım o ki yani bunun sadece zan değil de yani bunu sonuçta Türkiye'nin ordusu NATO'cu kanadı besledi, destekledi. Siyasetle de el ele vererek yani Süleyman Demirel hükümetleriyle el ele vererek yaptı bunları yani. Sonuçta bu işler ana hatları itibariyle baktığımızda kırılgan olduğu artık dünya tarafından idrak edilmiş, dünyada hemen herkesin az çok idrak etmek yanlış olabilir, hissedilmiş olan akıl dışı bir soğuk savaş atmosferinin içinde Fransa'da gençlerin kendi başlarına bir bir şey yapmalarından ilham alan Türkiye'deki gençlerin ama Fransa'daki gençlerden bambaşka bir güzergahta bir iş yapmaları olarak görüyorum altmış sekiz altmış dokuz Türkiye olaylarını. Yani sadece siyasi iktidarın onu öyle paketlediğini değil. Kaçınılmaz olarak Türkiye'nin konjonktürü icabı Amerikan karşıtlığı yükseliyor idi. Genç isen karşı çıkacağın şey Amerika idi. Yani o delikanlılık ruh durumuyla. E sonuçta bu tarafta böyle bir hareket ivmelenince karşı tarafta da bir şey mayalanır. E, o bir de desteklendiği zaman devlet tarafından işte sonrasında evet. bizi olağanüstü bir kaosa sürükleyecek olan işler oldu. Ama bizim alt
Ama milliyetçiler açısından da bile aslında Kıbrıs olaylarını göz önüne aldığımızda e, öfke duyulacak ilk aktörün Amerika olması lazım. E, bize orada izin vermiyorsun diye.
zaten öyle, zaten onlar açısından o kanlı pazarda yer alanlar açısından da esas mesele şuydu yani. Benim olaylar olduğu sırada aklım daha bu kadar ermiyordu. Ama işte etrafımdaki insanların tartışmalarından vesaire çıkarttığım şey şuydu yani. Biz Amerikan düşmanıyız ama Amerikan düşmanlığı yapanlarla aynı tarafta değiliz. Zaten o yüzden ağırlıklı olarak İslami motifler vesaire gündeme geldi. Yani şimdi burada milliyetçilik tek başına bu işi taşıyamayacak. Antikomünizm zaten bir devlet politikası olarak empoze edilip duruluyor ve ağırlıklı olarak daha ileri yaşlardaki insanların satın aldığı, kabul ettiği bir bir şey yani olay yani. NATO'nun içinde kalmalıyız ama Amerika'ya da düşmanız. Yani Amerika'nın bize yaptıklarına da düşmanız. Şimdi bugün hala bu ikircikli durum var. Bu hala devam ediyor. Şimdi görüyorsun yani
Evet. Ya, yanlış hatırlamıyorsam da Cemal Gürsel galiba e, Komünizmle Mücadele Derneklerinin Fahri Başkanı e, gözüküyordu. Sonradan istifa etti orada Fahri Başkanlıktan. Yani onun himayesinde e, örgütlenmiş bir kuruluştu. Dolayısıyla NATO'ya yakın unsurların desteklediği ve örgütlediği doğru.
devlet çok bariz bir biçimde bu e, komünizmle mücadele meselesinde taraf idi.
Var, şimdi var.
Yani devlet, <laughs> komünizmle mücadele ediyor olan antikomünistler değildi yani. Devletti ve devlet yeri geldiğinde, yeri geldiği kadar işte eli, elin erdiği kadar birilerini kullandı. Ama tekrar dönelim, altmış sekizin esas derdi bunlar değildi. altmış sekiz bu defterlerle, bu defterleri kapatmıştı yani. Başka bir dünya arıyor idi. Biz, bizde aranan şey bu mevcut dünyada yeni bir yer arıyor idi.
Arıyordu.
Halbuki altmış sekiz bütün dünyada, bizim dışımızdaki bütün, bizim dışımızda demeyelim aslında bizim gibi olan çok ülke oldu ve altmış sekiz ağırlıklı olarak sosyalist bir hareket. O ülkelerde de ağırlıklı olarak sosyalist bir hareket oldu. Ama Batı dünyasında, yani altmış sekizin asıl ağırlık merkezinin olduğu yerlerde olay sosyalist falan değildi. Olay yeni bir dünya talebi idi ve bu yeni dünya talebi de işte ağırlıklı olarak bu soğuk savaşın tarafların ikisinin de geriletilmesi ve işte gençlerin yeni şartlarda yeni hayat tarzları vesaireleri falan falan araması idi. Bunların tabii dinamikleri daha önce başka vesilelerle konuştuk. Yani esas dinamikleri sonuçta o gençler ondan on beş yıl önce, yirmi yıl önce hayal edilemeyecek kadar zenginlik seviyesine sahip idiler. Bugün hepimiz o zenginliğin içine doğduğumuz için kavramakta güçlük çekiyoruz ama o zenginlik o dönemde üretildi. Yani o çocukların altmış sekizde baş kaldıranların babaları o çocukların yetiştiği şartları hayal edemezdi yani. Ama yaptılar. Dolayısıyla dünyanın maddi şartları değişti. Yani her şey <laughs> her şey tepeden tırnağa değişmişti ve onun bir türbülansa yol açmasını beklemek saçma olurdu. Yani oldu. Birçok sonucu oldu ve iddiam o ki zaten sonraki dünyayı asıl biçimlendiriyor olan Amerika, Rusya, Soğuk Savaş, işte orada kocaman adamlar, şunlar bunlar altmış sekiz oldu. Yani yaşam tarzları itibariyle, dünyayı kavrayış tarzları itibariyle, bilimin muhtevası itibariyle, her şeyle yani her konuda,
Kültürün üretimi açısından da, sanatın kültürünü.
evet, evet, her konuda tayin edici olan altmış sekiz oldu. Yani dünya o kıvama gelmişti ve oradan itibaren de kayıtsız kalamadı altmış sekizin taleplerine. Bizde olay, yani bizdekine ge- gelecek olursak bizde sonrasında olay şuraya doğru gidecek.
Şöyle.
Yani Türkiye'de ayrı bir program halinde bir Süleyman Demirel değerlendirmesi yapalım. Gerekiyorsa hemen önümüzdeki programda yapalım. Yani Süleyman Demirel çok sıkışık bir konjonktürde ip üstünde ip cambazlığı yapmak zorunda kalıyor idi. Yani bir tarafında işte her kararına itiraz eden bir takım denge mekanizmaları, sağlıklı bulduğum yani Danıştay gibi, Anayasa Mahkemesi gibi bir takım mekanizmalar vardı. Ama iş onunla kalsa bir dert değildi yani. Bir yandan da işte kimin Cumhurbaşkanlığı seçileceğinden işte Af Kanunu'nun ne olacağına kadar her konuda <laughs> gelip mecliste Süleyman Demirel'e direktif veren generaller vardı yani.
Milli Birlik Komitesi var orada.
Evet.
Onlar da görüşüyor, toplanıyorlar, bir araya geliyorlar.
Dolayısıyla şimdi bu ip cambazlığı sırasında yani Süleyman Demirel'in yönetmeye çalıştığı Türkiye'de hızlı bir biçimde sanayileşiyor idi bir yandan.
Evet.
Bu sanayileşme şu safhaya gelmişti ki yani sonuçta sanayinin katma değeri Türkiye'de asıl tayin edici hale gelmiş idi. İşçi nüfus ciddi bir sayıya ulaşmış idi. Türkiye'deki nüfustaki oranı itibariyle maksimum seviyeye on sekize galiba yüzde on sekize ulaşmış idi. Sendika hareketi başlamış idi ve bu konjonktür içinde yani Türkiye'de anti-Amerikancılığın da beslemesiyle dünyanın yeniden kurulduğu başka bir takım hayaller mümkün hale gelmişti. Yani aslında daha önce söylediğim şeyle, misalle söyleyeyim. Yani futbolda artık Malta'ya bile yenilir hale geliyor idik. İşte daha o, o tarihlerde Malta'ya <laughs> yenilmemiştik ama yani her yenilgiyi kabul edecek hale gelmiştik. Her anlamda e, yelkenler suya inmişti. Her anlamda sırtımız yere gelmiş idi ama bir yandan da büyük hayaller kurmayı, çok büyük hayaller kurmayı da ihmal etmiyor idik yani. Ve işte bizim bizden başka dostumuz olmadığı filan gibi hikayeler de artık iyice derinleşmiş ve yaygınlaşmıştı. Onları da Süleyman Demirel değerlendirmesi yaptıktan sonra bilahare Yaşar'ın hikayesi üzerinden konuşalım ama
Evet, gidebiliriz. Bir, bir de şeyi de değerlendirmemiz lazım. E, altmış sekiz ile birlikte aslında Türkiye'de sol hareketi işte altmış dokuzda özellikle silahlı bir mücadele de benimsiyor. Şiddet işin içerisine çok fazla giriyor. E, DİSK'in bir takım eylemlerinde de aynı şey gündeme geliyor. Bu ayrışma nereye geliyordu? Dünyada başka bir e, mecraya doğru altmış sekiz akarken biz de bu tarafa doğru aktı ve bunun etkisi üzerine de belki biraz daha genişlemesine durabiliriz.
tabii o zaten o zaten bizim bütün bizim neslin bütün hayatını tayin eden faktördü yani.
yetmiş bire giderken etkili ediyor.
Sonuçta ben şimdi altmış sekizde on iki yaşındaydım. İşte yetmişte Ankara'ya okumaya gittim ve işte bu olayları artık yavaş yavaş değerlendirmeye başlayacak kıvama geldiğimde yani evet sonuçta e, Türkiye'de silahlı mücadele e, ivmelenmeye başlamış idi. Daha önce daha masum ve işte böyle mantıklı bir düzlemde yürüyordu olan mücadele başlamış idi. Oraya kadar iyi kötü yani oraya kadar da sonuçta Türkiye'de bu işin teorisi konusunda kafa yoran ve dişe dokunur laf eden çok az insan vardı. Ondan sonra hiç kalmadı yani. O, artık oradan sonra hiçbirimizin düşünmek için herhangi bir mesai ayırmasına ihtiyaç kalmadı yani. altmışların sonundan itibaren. Yani altmış sekizde aslında ne olduğu konusuna da düşünmedik. Dünyada ne olduğu konusuna da düşünmedik.
Evet.
Aslında bizim altmış sekizlerin talepleri gibi taleplerimiz de olmadı yani.
Olmadı. Muhtemelen bu altmış dokuzda silahla buluşmasında biraz önce söylediğin işte Kemalizmle evlenmiş olan askerlerin işte dokuz Mart'ta doğru darbe yapma girişimiyle ordu gençlik el ele anlayışı herhalde etkili oldu. Yani orada da ordu içerisindeki bir grup unsurun gençlerle birlikte hareketi o silahlanlı mücadele ivmelenmesinde sanki bir katalizör rol oynadı gibi gözüküyor.
Ve orada tabii uluslararası silah ticareti vesaire falan falan gibi şeyler de bütün dünyada o dönemde zaten bu olaylarda çok e, müessir de oldular yani.
Evet.
Yani sen de e, şahit oldun, ben de şahit oldum. Silah bulmak bugünkünden çok daha kolaydı.
Daha
Yani ama işte yani bunun bir ekonomisi vardı ve bu dış parmakların vesaire falan falan da müdahalesi. Ama yani toplumun ana hamuru şöyle bir şeydi yani ona işaret etmeye çalışıyorum. Yani bir dünya düzeni kurulmuş, çok içe sinmese de, çok bize başrol rolü vermese de ama yani içinde güvenilir bir biçimde yol alabileceğimizi varsaydığımız bir dünya düzeni kurulmuş ve birdenbire fark etmişiz ki o öyle çok da güvenilir bir dünya düzeni değilmiş. Yani Vietnam'da da gördük, Kıbrıs'ta da gördük ve başka yerlerde de görmeye başladık ki artık yani Angola'sından Mısır'ına, Hindistan'ından Orta Amerika'sına bilhassa kadar görmeye başladık ki yani o düzen de pek öyle hani sürecek bir düzen değilmiş. Biz onu değiştirebilirmişiz. Şimdi dünyayı değiştirebilir olduğumuz fikrini altmış sekizden aldık. Düzenin bu şekilde olduğunu işte bu olaylardan aldık vesaire ve işte Amerikan düşmanlığıyla harmanladık. Amerikan düşmanlığının arkası sağlam mıydı? Sağlamdı. Hak, yani haklı bir düşmanlık mıydı? <laughs> Bence haklı bir düşmanlıktı. Ben sistematik bir biçimde Amerikan düşmanı ola geldim yani. O yüzden bana çok haklı görünüyor da olabilir. Ama yani ana hatları itibariyle böyle bu tür faktörler birbiriyle bir araya gelince o Soğuk Savaş'ın aşırı basitleştirici siyah beyaz dünyası bizim içinde büyüyor olduğumuz dünyayı açıklamak için hiç yetersiz kaldı. Dolayısıyla da işte oradan birçok çatlak çıktı, birçok çatlaktan birçok şey çıktı. <laughs> Bizim devletimizde o siyah beyaz dünyayı dayatabilmek için elinden gelen her türlü muzurluğu yaptığı için de çok çok telefat verdi. Çok can kaybı oldu. Ama asıl <laughs> can kaybı ile mukayese edilebilir mi bilmiyorum. Ama çok zihinsel enerji harcamama, bütün enerjimizi eyleme, karşı tarafı dengeleyecek eylemlere vesaire falan falan harcadığımız için gerçekte bağımızı kaybettik.
esas o zaten.
Yani kendi kurduğumuz
O yetmiş sekize kötü bir miras olarak kaldı bu iş. yetmiş sekizde zaten hiç konuşmadı, tartışmadı, hep dövüştü, durdu. Bize bütün on yılımız yani bir kuşak boşa geçmiş oldu. Asıl odaklanması gereken yere değil, hiç ilgilenmemesi gereken konulara sanki asıl mesele oymuş gibi orada oyalandı durdu.
Yani bunun çok güzel bir noktaya temas ettin. Şimdi yani Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ya da Türklerin tarihinde, yani Osmanlı'da dahil olarak bakacak olursak, yani işte sanatçı, bilim insanı, efendime söyleyeyim siyasetçi vesaire filan falan diye böyle hani dişe dokunur insanları sayacak olursak bizim neslimiz ve bizden önceki nesil dişe dokunur hiçbir şey çıkaramadı. Birkaç pop, rock müzisyen hariç hiçbir alanda hiçbir şey çıkaramadı. Ne romancılarımız romancıya benziyordu, ne bestecilerimiz besteciye benziyordu, ne yani herhangi bir müzik dalındakiler yani. Ne bilim insanlarımız bilim insanına benziyordu. Çünkü absürt, saçma sapan bir şeyin peşinde ve hepimiz bir kutsal ordunun neferi halindeydik. Hala da o sürüyor işte, görüyorsun.
Şu an devam ediyor.
Hala da bir şey çıkaramıyoruz.
Bunları konuşmaya devam edeceğiz. İstersen önümüzdeki programlarda kaldığımız yerden devam ederiz. Ya da dönüp dönüp başka şeyler bir daha bir daha bakarız. <laughs> Peki sevgili dostlar, burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere.